Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu kombi arkadaşlar, kombi montajı. Kendiniz kombinizi nasıl montaj edebilirsiniz, bununla ilgili sizlere bir video çekmek istedim. Bu videomuzda kombinin montajı ile ilgili ufak tefek detaylara değineceğim. Belki sizin işinize yarar düşüncesiyle bu videoyu hazırlama gereksiniminde bulundum. Dostlar, e, kombinizi montajını yapmadan önce askı aparatını asmanız lazım ama askı aparatını asacağınız yer gerçekten önemli. Örneğin şurada gösterecek olursam elektrik bağlantımızın tam üstüne geliyor. Peki niçin biraz sağa sola kaydırmadım diye soran arkadaşlar olacaksa aramızda. Arkadaşlar, dikey baca sistemiyle kullanacağım için kombiyi e, dirseklerle ve ölçülerini alaraktan e, parça ve dirsek kullanaraktan tam e, buraya denk gelmekte. Yani e, elli santimlik e, bir boy boru ve aynı zamanda e, kendi orijinal dirseği şu şekilde göstereceksem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elli santimlik borumuz bu, baca borumuz. Burada kendi orijinal dirseği, normalde yatay dirsektir bu. Ben e, yarım dirsekti arkadaşlar, doksan derecelik dirsek değil, e, kırk beş derece diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Bir dirsek de arkadaşlar, e, yani kavis verdim ve e, dikey baca konumuna getirdim. Yani normalde kendi e, daha önce evde yapılı olan bacanın içerisinden geçirmek istedim. Yani normalde ustalara bırakmış olsaydım direkt tavanı deleceklerdi. Tavanı delmek yerine arkadaşlar parçalar ekleyerekten şurada görmüş olduğunuz bu orijinal kendi bacası, almış olduğum bunlar parçalar. Hatta şöyle bacanın içerisindeki parçayı da sizlere göstereceğim. Bacanın içinde de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki adet dirseğimiz var. Şöyle merdiven çıkalım. İki adet dirseğimizin ölçülerini, hesaplamalarını yaparaktan, yani e, ustaya bırakmış olsaydım şurada görmüş olduğunuz gibi tavanı delecekti arkadaşlar. E, direkt e, bacağı çıkartma çabasındaydı ve hatta iki bin liralık bir külfetten bahsediyor. Sadece bacanın kendisi, yani işçiliği atalım bir köşeye, işçilikten bahsetmiyorum dostlar. E, iki bin liradan bahsediyordu. Yani e, usta var, usta var, o da ayrı bir konu. Neyse o konuya değinmeyeceğim arkadaşlar. Ben ustalara bırakmak yerine kendim montajını yapma e, istedim. Yani yapmak için e, bir e, arayış içerisinde bulundum. Ve bu arayışım içerisinde arkadaşlar e, mantıklı olan şu bacamdan çıkartmaktı. Bu bacadan çıkarabilmek için ilk defa bir kombi montajı yapıyorum. Burada e, profesyonelce yapmıyorum bu işi. Amatörce yapıyorum ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Ölçülerimi e, A yaptım arkadaşlar. Yani şimdi elinizde malzeme olmayınca elbette ölçerek, biçerek ve ilk defa yaptığınız zaman deneme yanılma sistemiyle yapıyorsunuz. Örnek olarak ilk siparişimde iki adet e, dirsek, daha doğrusu üç adet dirsek, iki tam dirsek doksanlık derece, iki, bir tane de kırk beş derece. E, bir de ellilik bir boru aldım arkadaşlar. Ama boru yetersiz kaldı. Bir elli boru daha almak zorunda kaldım. Burası için değil tabii ki, bacadan dışarı çıkacağı için bir ellilik boru, boru daha montaj yapacağım. Onu daha sonra bacanın içerisinde sizlere göstereceğim. Bu deneme yanılma sistemleriyle tabii ki bizim ellilik borumuz, yani yirmi beşlik de buraya olmazdı arkadaşlar. Şuradaki mesafe ne kadar kamera yansıyor bilmiyorum. Şu şekilde göstereceksem yirmi beşlik de olmazdı. E, bu sefer ters olacaktı. Ayrıyeten arkadaşlar kapımız var. Kapımıza denk geliyordu. Kapıdan biraz uzak durdurma, yani uzaklaştırmak adına ve bacaya denk getirmek adına, ekstradan dirsek falan kullanmamak adına, aslında direkt kapının arkasına yerleştirmiş olsaydım bu sefer kapı açılmazdı. Daha kolay olacaktı. Daha örnek olarak kırk beşlik dirseği kullanmak zorunda kalmazdım. Ee, yani doksanlık dirseklerle işi yürütebilirdim. Ama kapının arkasından uzaklaştırıp aynı zamanda e, şuradaki bacanın çıkışına denk getirmek için elbette maalesef yani elinizdeki boru hazır borular olduğu için kesme, biçme veya uzatma olasılığınız olmadığı için elektrik tesisatımızın üstüne geldi arkadaşlar. Elektrik tesisatı da gördüğünüz gibi arkadaşlar e, sizler yapacaksanız mutlaka ama mutlaka şalteri indirin. Şu an e, burada şalter inik durumda. Yani prizde elektrik yok. Ama prizimiz kombinin altına denk geliyor. Tabi ilerleyen zamanlarda biraz sağa doğru kaydırmayı düşünüyorum. Şu an için tek korkum neydi arkadaşlar? Şurada hatta çizmişim. Tahmini olarak çizmişim. Çünkü daha önce e, sıvanın altında elektrik borusunun nereden geçtiğini bilmediğim için tahmini olarak şurada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar düz bir çizgi çizdim. Ve e, şuradaki dübelimi dikkat ederseniz e, vidamı çaktım. Vidamı buraya getirdim. Yani buralardan biraz uzak durdum. Ne olur ne olmaz burada olma ihtimali var diyerekten buradan uzak tutturdum. Aynı zamanda da şalteri de indirdim. Ne olur ne olmaz düşüncesiyle. Ee, bir e, dübel yine daha doğrusu e, matkap ucumuzdan yine yuva açtık arkadaşlar. Dübelimizi çaktık. Dübel konusuna değinecek olursam arkadaşlar Airfel kombi. Arkadaşlar on üç bin lira on dört bin lira vermiş olduğunuz kombi ile beraber gelen dübeller bunlardır. Çöp malı. Yani arkadaşlar şu görmüş olduğunuz on dört bin liralık kombinizle beraber gönderdikleri dübeller ve arkadaşlar şu dübellerim olmamış olsaydı elimin altında şu an bu kadar bir avuç dolusu para veriyorsunuz ve bu kadar malzemeden çalınmaz ya. Yani duvara çaktığım gibi arkadaşlar dübeller çöp oldu. Plastikten mi kağıttan mı yapılmış belli değil. Yani Airfel markası gerçekten e, yazıklar olsun, başka bir şey demiyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar dübelin kalitesini. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Sıfır poşetin içinden çıkartmış olduğum sözde bu askı aparatını asabilmek için, şu vidalarla kullanabilmek için dübel göndermişler arkadaşlar. Gönderdikleri dübeller çöp. Yani gerçekten bu kadar malzemeden çalınmaz. Anlayamadım, bu ülkede ciddi anlamda işini hakkıyla e, Dürüstçe e, yani helal lokma yiyen kalmadı mı acaba? Çok merak ediyorum. Ya on üç on dört bin liraya bir kombi satıyorsun yani ve utanmadan şöyle iki adet dübel gönderiyorsun. O dübelleri çakmadan çöpe atıyorsun. Yazık, günah değil mi yani? İnsanları e, bir lira arkadaşlar, normalde elli tanesi bunların alsanız on liraya geçmiyor. Yani on liralık e, dübel gönderin demiyoruz. Şöyle sıfır <laughs> yani bir liranın altındaki bir dübeli, kaliteli bir dübel gönderemiyor musunuz? Yazık, günahtır. Gerçekten bu ülkenin e, milli sermayesine, insanlarına, vatandaşlarına yazık, günahtır. Ben mağdur olmadım arkadaşlar ama size tavsiyem Airfel şimdiden arkadaşlar, henüz kombi kullanmış değilim. Ee, şimdiden müşteri hizmetlerinden tutun, gerek göndermiş olduğu dübelden tutun. Yani gerçekten vasat bir marka, ben bunu anladım. Bunun altını çiziyorum. Galiba ilerleyen zamanlarda da e, bu e, karalama, yani karalama derken arkadaşlar hataları, bu bir karalama değil, bu gerçek. Bu dübel kendi orijinal dübeli, on dört bin liralık kombiyle göndermiş olduğu dübel. Bunu e, reklam amaçlı değil arkadaşlar. Mağdur etti ve mağduriyetimi de sizinle paylaşıyorum. Bilginiz olsun. on dört bin liralık bir masraf yaptığınız zaman şöyle çöpe atılacak dübeller gönderiyor size. Mutlaka elinizin altında dübel bulunsun. Aksi takdirde montajı yapamayacaksınız. Şu an görmüş olduğunuz askı aparatı montajını şu dübellerden dolayı yapamayacaktım. Şayet arkadaşlar elimin altında şu görmüş olduğunuz roket dübellerim olmamış olsaydı. Çünkü tuğla duvarlar için göndermiş olduğu dübeller maalesef çöp malı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani burada abartmıyorum. Şöyle plastiği göstereyim. Kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Sıfır poşetten çıkarttım. Askı aparatının içerisinde şu vidalar onların kendi orijinal vidaları. Şu dübeller de onunla beraber gelen dübeller. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çaktığım gibi kağıt gibi dağılıyor. Öyle bir dübel göndermiş sağ olsun. on dört bin liranın hediyesi olarak arkadaşlar. on dört bin T L'nin daha doğrusu. on dört yani şu anki fiyatları için söylüyorum. Ben tabii ki indirimli kampanyadan aldım. Ama yine de böyle bir dübeli layık görüyorlar size. Evet dostlar, biraz konumuzun dışına çıktık. Ölçülerinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Biraz e, dikkatli ölçün. Şayet bacanız direkt camdan çıkmayacaksa, e, yukarı doğru çıkacaksa gördüğünüz gibi arkadaşlar teraziyle, metreyle düzgün bir şekilde ölçülerinizi e, kararlı bir şekilde alın arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz o aşağıdaki çizgilerimiz bizim e, kombinin alt kısmı arkadaşlar. Kombimizin Uzunluğu altmış iki santim arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi bitme noktası. Kombimizin tepesi burası arkadaşlar. Askı aparatımız tam ortasına denk geliyor. Hatta kırk bir santimlik bir kombi genişliği söz konusu. kırk bir santimin ortası da yirmi nokta sıfır beş yani yirmi buçuk olarak ayarladım. Şurada hatta bir tırnak var. O tırnağı baz alabilirsiniz. Hatta çizdim ne olur ne olmaz diye. Çünkü tam ortasını denk getirmeniz, özellikle kendi açımdan söyleyecek olursam baca için söylüyorum arkadaşlar. Tam ortasını denk getirmeye çalıştım. Çünkü baca sonradan soru çıkartabilir. Malum bacayı istediğiniz gibi ekip bükemiyorsunuz arkadaşlar. Şekil veremiyorsunuz. Bu yüzden dolayı bu tür e, problemlere dikkat edeceksiniz. Yani problem yaratacak e, olaylardan kaçınacaksınız. Terazide e, tutmaya özen gösterin. Hatta su terazisiyle e, çalışmanızda yarar var. Metreyle çalışmanızda yarar var. Ve mutlaka mutlaka arkadaşlar şayet dikey baca veyahut da farklı bir bacadan çıkaracaksanız evinize ekstra inşaat yani kırıp dökmek istemiyorsanız mutlaka ölçülerinizi alaraktan hem e, şuradaki dirsekler olsun, baca boruları olsun hem de kombinizin e, yapıştırılacağı alanın düzlüğüne e, simetrik olarak ve duracağına ve e, tabii ki boru çünkü sonuçta vidalanacak üstüne arkadaşlar. O vidalar düzgün oturabilmesi için mutlaka burada hata yapmamanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Hele ki benim gibi elektrik üzerine çalışıyorsanız güvenlik tedbirleri elden bırakmayın. Çünkü gerçekten riskli, matkap ucu elektriğe denk gelirse tabii ki kazalara neden olur. Evet dostlar, umarım yararlı faydalı video olmuştur. Şu an için askı aparatımızı iki adet vida ve dübel yardımıyla, tabii ki kendi orijinal dübellerimiz, Airfel'in çöp malı göndermiş olduğu dübellerle değil, yaptık arkadaşlar. Ve tabii ki kombimizin montajını da ilerleyen zamanlarda sizlere göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın, dostça kalın. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle esen kalın, mutlu kalın dostlar.